Bir acı var kördüğüm boğazımda. Tadım yok biraz bu aralarda. Dağıttım biraz da son zamanlarda. Yüreğim artık beni yormasana. Gönül gözüm kapandı, sesim çıkmaz artık bu odalarda. Heves ederdim ya eskiden. Artık gücüm yok bu hayata. Çekip gidesim var artık yalan dünyadan. Önüme çıkıp duran sahte yüzlerden. Hiçbir söz bir nefes kesmiyor beni. Nedense birkaç gündür gidesim geldi. Gün gelir ve anlar ki insan yaşadığı her şey bir yalandır. Geriye vazgeçemediği bir aşk, kabullenemediği bir yalnızlık kalır. İçiniz kor gibi yanarken susmak acıların en beteridir. Yoruldum artık böyle yaşamaktan, hep dert kederle uğraşmaktan yoruldum. İnsanların gerçek yüzleri menfaatleri söz konusu olduğu zaman ortaya çıkar. Unutmayacağım sana en çok ihtiyacım olduğu anda beni görmezden gelişini. Her şeyi çok erken yaşta yaşamamın verdiği yorgunluğu yaşıyoruz. Sizce ağlamak için gözyaşı mı gerek? Bazen dertliler de ağlar ama gülerek. Sevdiğini tüketen insanlar var. Bir de sevilmediği için tükenenler. Ne güzel bir mezarlıktı senin gözlerin. İçine girmekten korkmadığım, ölmeye doyamadığım. Bir gün çok zengin olursam çocukluk satın alacağım. Büyüklük sizde kalsın. Yapma öyle yürekten özledim deme gelemem. Sonra sonum olur bu şehir, senden geri dönemem. Fena halde kimsesizim bugünlerde, bildiğin gibi değil. Eğer bilseydin zaten kimsem olurdun bir koşuda. Gel biz olalım demek kolay, benimle hiç olur musun?
Şimdi gülüyor olmalı. Rüzgar bu kadar sıcak esmezdi yoksa. Senden sonra hiçbir şeye karışmadım. Hatta kalabalığa bile. Geçmişe bakmıyorum artık. Geçen geçti, giden gitti. Dün dündü derken bugün bile bitti. İyi ol dediler, kötü nasıl olunur bilemeden. İyi misin dediler, bir kere bile gerçekten nasılsın demeden. Saftın, ne söylesen inandım. Çünkü benim için sen dünyadaki en dürüst insandın, öyle sandım. Ağlamak güzel, yaşını silen varsa, gülmek güzel seninle gülen varsa, yaşamak güzel umudun varsa, sevmek güzel karşılığı varsa. Yüreğinizi görmeyenlere en güzel yarınlarınızı harcatmayın. Birçok kişinin belki de en güzel hayalisiniz. Değmeyenlerin hikayesi olmayın. Size bir şey diyeyim mi? İnsanın kafasının attığı noktada silemeyeceği kimse yok. Bence karşınızdakinin sabrını nasılsa seviliyorum rahatlığı ile sınamayın. Her şey olacağına varıyorsa ben ne zaman sana varacağım? Sevmeyi unuttukça üşür olduk yalnızlığın ayazında. Beddua değil ettiğim, fakat duaya da benzemiyor. Ellerin dert, kalbin aşk görmesin. Öyle birini seviyorum ki, varlığı ölüm yokluğu kriz sanki ve öyle bir bağlandım ki hayatımı ortaya koydum sanki. Uğruna öldüğüm adam cenazeme gelmedi. Kafam yasak bir bölgenin mayın tarlası gibi, her aklıma gelişinde patlıyor beynimdeki duygular. Dokunma bana, kapanmamış yaralarla doluyum. Canımı acıtma, bir yarada sen açma. Hayatta benim yerimde olsaydı, benim gibi yalnız kalsaydı, her gece gözlerinden yaşlar dökülseydi, eminim o da kendinden bıkardı.
Ağladığımı kimseye söyleme anne. Onlar beni güçlü biliyor. Onlar beni kral belliyor. Ben ölümle yaşam arasındaki o ince çizgide bir o yana bir bu yana giderken onlar benim için hayatın büyük bir hayal kırıklığı olduğunu bilmiyor. Seni özlemek değil acı veren, bir zamanlar benim olduğunu bilmek beni öldürüyor. Beni ben yapan kazandığım savaşlar değil, kaybettiğim savaşlardır. İnsan kazanarak öğrenmez, kaybederek öğrenir. Umutlarımı alıp, hüzünlerimi bırakıp gitmek istiyorum. Aslında ben de çok bıktım her şeyden ama annem üzülmesin diye gülümsüyorum. Ağlarım diye dinlemediğim şarkılar var. Kalbim karla karışık aşk yaşıyor bugünlerde. Beynim ise dolu dolu seni düşlüyor. Bıktım artık yaşamaktan, yoruldum artık yorganın altında sessiz ağlamaktan. Bu hayatta bir gün olsun mutlu olamamaktan yoruldum. Bıktım sebepsiz yere kalbimi kıranlardan, içimdeki yaşama sevincimi öldürenlerden. Bıktım. Bir kadın bir erkekten vazgeçiyorsa bu onu sevmediği için değildir. Ya umursanmamak artık ağır geliyordur ya da üzülmekten bıkmıştır. Bu hayattan umuda gidecek hiç gemim, yeni hayallere açacak hiç yelkenim kalmadı artık. Çok sıcak, öyle sıkılıyorum ki anlatamam, her şeyden kendimden bile sıkıldım artık. Sürekli dönen bir dünyada sürekli dönen insanlarla yaşamak çok zor. Öyle dibe vurmuşum ki sadece yaşamış olmak için yaşıyorum. Hayattan zevk almak, bir beklenti içinde olmak, mutluluk dilemek için değil. Bana eskilerimi sorma hayat. Babam derim tamamlayamazsın. Ey hayat, o kadar yorgunum ki susup da ağlayasım, ölüp de dinlenesim var.
Bazen olmaz, hayat istediğini sunmaz, sunsa da uymaz. Ya zaman yanlıştır, ya mekan, belki de insan. Ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür ona an kadar yakın bir asır kadar uzak olması. Ümitsizlikti insanı çaresiz yapan. Ne paylaşayım? Yüreğimi paylaştım, paramparça ettiler. Ben yalnız ve çaresiz kaldığın zamanlarda çalacağın bir kapı değilim. İşine geldiğin için değil, içinden geldiği için sev beni. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun. En güzel sevgidir insan sevgisi. Yüreğinizdeki o güzel sevgiyi sevdiklerinizden esirgemeyin. Hayal edip de sevemediğim düşlerim, özgür türkülerin baş kaldıran kır çiçekleri ortasında, deli tayların hoyrat sevdasına yenik. Zamana yenildik bugün de, kaldırım taşları da isyankar. Anlamadılar çıplak dilekleri. İstediğimiz çok şey değil aslında. Seven yüreklerde sevda, hasret, umut olmak istedik. Yani siz değerli dostların yüreğinde sevda, hasret, umut olmak istedik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı dostlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Saygı, sevgi ve özlemle hepinizi çok seviyorum.